Co? Jsem na držku.
Skákal jsi přes toho, ne?
No, přes mě. Jsem to nedoskočil, vole.
8 numarada Ali Nauş var. Türk sporcuları. Alan Kolar ve David Kırçka bu yarışın favori isimler olarak dikkat çekiyor. Kolar liderlik koltuğunda. Takipte Ramazan var. Volkan İbes, Hadi Ömer. Bu sırada Ramazan dördüncü, Noeli Bes beşinci, Volkan Ciğer altıncı, Miyasov yedinci.
David Krčka very, very hardly. David Krčka is in good mood and
Krčka lider geçti. Arkasında Kozeşman, Kolar iki joker tur attı. Bu yüzden Kolar lider olma ihtimali yüksek yarışçılardan biri. Yarışı Kolar ilk sırada tamamlama şansı çok.
Tabii dünyanın en güzel şehirlerinden birindeyiz. Güzel İzmir'imizde yine güzel bir ev sahipliğini yapıyoruz. Ben bu çerçevede emeği olan herkesi gönülden kutluyorum. Başta bakanlığımızı, federasyonumuzu, partnerlerimizi, değerli sponsorlarımızı ve tabii ki çok farklı ülkelerden gelip bu müsabakaya renk veren tüm sporcularımızı, spor camiamızı gönülden kutluyorum. Biraz sonra final yarışlarına geçilecek. Şimdiden Finali göğüsleyecek sporcularımıza da ayrıca tebriklerimi ifade ediyorum. Tabii spor çok özel bir olgu. Birleştiren, bir araya getiren, iyileştiren bir olgu spor. O yüzden sporun bu yönünü çok iyi anladığımızı ve bu çerçevede de ülke olarak spor ülkesi olma yolunda çok büyük adımlar gerçekleştirdiğimizi hepimiz biliyoruz, görüyoruz. Türkiye nasıl son 23 yılda pek çok alanda devrim gerçekleştirdiyse, sporda da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle, altyapısıyla, insan kaynağıyla ve tabii ki spor turizmiyle çok ama çok özel bir noktaya geldi. Ve bu noktadan da asla ne geriye gitmek var ne durmak var ve ileriye gidip bu markamızı perçinlemek, bu anlamdaki başarılarımızı artırmak var. Ve bunun için de tabii sporu tabana yayma öncelikli hedeflerimizdendi. Bunun için altyapı gerekiyordu ve altyapı Türkiye'nin artık dört bir tarafında. 81 ilinde, ilçeleriyle, mahallelerine kadar, köylerine kadar müthiş bir altyapı var. Ve geldiğimiz noktada da hakikaten bu altyapının kıymetini bilen bir spor nesli var. Atletizmiyle, jimnastiğiyle, yüzmesiyle, farklı su sporlarıyla. Çeşme Altınkum'dayız şu an. Mükemmel bir coğrafya, mükemmel bir bölge ve tabii ki yelkeniyle, su topuyla ve pek çok işte motosurf değil mi? Pek çok branşıyla hakikaten iddialı bir nesil geliyor. Bunu görüyoruz. Ve tabii ki bunun için de hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Tabii İzmir özel bir şehir. İzmir marka bir şehir. Gerek tarihi ve kültürüyle, gerek çok ama çok özel iklimiyle, gerek çok özel doğal güzellikleriyle ve tabii ki güçlü altyapısıyla. Artık İzmir hakikaten sporda da mükemmel bir altyapıya sahip. İlçeleriyle ve tüm mahalleleriyle, yüzmeden jimnastiğe, jimnastikten atletizme, atletizmden su sporlarına, futboluyla, voleyboluyla, basketboluyla zaten apayrı bir meydan okuması var İzmir'in. İnşallah İzmir'in bu anlamdaki markasını spor turizmiyle de ne yapacağız? Daha yukarı taşıyacağız. Ve tabii ki İzmir'in ev sahipliği, bunun da apayrı bir yeri var. İzmirli hemşerilerimizin gönlünün sıcaklığı. Bu anlamda tabii istediğiniz kadar mükemmel altyapınız olsun, modern tesisleriniz olsun ama bu anlamdaki hem insan kaynağı hem bir yerel anlamdaki hassasiyet işte İzmirli hemşerilerimizde o yankı buluyor. Onların bu anlamdaki ev sahipliğiyle birlikte bu marka ne oluyor? Daha da güçleniyor. Ve tabii özellikle Spor turizmi hem ulusal kalkınma açısından hem yerel kalkınma açısından da ayrı bir motivasyon, ayrı bir enstrüman. İnanıyorum ki bunu da el birliğiyle yerelde hem bakanlığımızın, hükümetimizin güçlü altyapı desteğiyle hem yereldeki sahiplenişle hem sivil toplum hem özel şirketler, işte burada özel şirketlerimizin bu anlamda bu organizasyona yapmış olduğu katkıyı görüyoruz. Ve tabii federasyonumuzun, bakanlığımızın bu anlamdaki özverisi her biri takdire şayan. İnanıyorum ki spor turizmindeki markamızı İzmir olarak çok özel bir yere getireceğiz birlikte. Bu bir mücadele, bu mücadeleyi birlikte gerçekleştireceğiz. Akademi çok önemli. Geçtiğimiz günlerde 9 Eylül Üniversitemizin Spor Bilimleri Fakültesi'nin mezuniyetindeydik. Beden eğitimi okulu, antrenörlük, spor yönetimi okulu, bunların her birinden hakikaten çok özel mezunlarımızla bir araya geldik. Hem bu alana gönül veren spor insanlarımızla, hem değerli hemşerilerimizle ve tabii ki spor turizmi için, spor turizmi sadece uluslararası değil, aynı zamanda yerli turizm açısından da önemli bir imkan. İnanıyorum ki bunu hep birlikte zirveye taşıyacağız. Ve hep birlikte İzmir'imizin markasını hem altyapısıyla hem insan kaynağıyla hem de tarihe geçireceğimiz yeni başarılarla. Biliyorsunuz İzmir'in tarihinde sporda ilkler var. Sporda unutulmaz başarılar var. Unutulmaz sporcular var. Bunları hep birlikte ne yapacağız? Yukarı taşıyacağız. Bu emaneti hep birlikte yükselteceğiz. Ve İzmir'in her alanda olduğu gibi spordaki markasıyla da, spor insanlarıyla da, altyapısıyla da, spordaki eşsiz konukseverliğiyle de gurur duymaya devam edeceğiz. Ben tekrar bu güzide organizasyon nedeniyle başta bakanlığımızı, federasyonumuzu, tüm paydaşlarımızı, değerli sporcularımızı bu anlamda uluslararası olması açısından, motosurf açısından ilk etkinlik, ülkemizdeki ilk etkinlik. İnanıyorum ki bundan sonra su gibi gelecek devamı da.
En güzel yarışa denk geldi. And now, ladies and gentlemen, in the honor We will hear the Czech national anthem of Korea. And now, in the honor of the winner, we will hear the Czech national anthem.
Efendim İzmir, Çeşme 3 gün boyunca kalbin attığı yer oldu. Bütün sponsorlarımıza, İzeltaş'a, Fan Beach'e çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımıza.